Herkese merhaba, benim adım Nelson. Beni bu damatlıklar içinde gördüğünüzde şaşırdınız mı? Evet, bugün benim düğünüm var. Neden mi bu kadar erken evlenmeye karar verdim? Sorunuzu cevaplamadan önce size gelini göstermek istiyorum. Tatam! Bu bayan yani adı Lina. Kendisi benim İngilizce öğretmenim. Biliyorum, biliyorum. Şimdi daha da fazla sorunuz var. Ama hepsini cevaplamak için hikayemi en başında anlatmalıyım. Hazır mısınız? Sonuna kadar izleyin ve dinleyin. Özellikle okuldaki en çalışkan öğrenci değildim. Hakkında hiçbir şey yapmadığım pek çok disiplin sorunum var. Doğduğumdan beri içimde bir enerji patlaması var. Biliyor musun? Bu enerjiyi sürekli dışarı atıyorum. Çünkü eğer onu içimde tutarsam patlayabilirim. En son teyzemin düğün pastasını mahvetmiştim. Bilerek yapmamıştım. Pastayı görünce onu birden yalamak istedim. 3 katlıydı, çok iddialı ve güzel bir pastaydı. Ve işte ben, evli çiftin kesmesi için pastanın salonun ortasına götürülmesini gerekiyordu. Kameralarla birlikte spot ışıkları pastaya çevrildiğinde pastanın yanında durmuş onun kremalarını yalıyordum. 250 misafirin yüzünü hayal edebiliyor musun? Ya ailemin ve gelin olan teyzemin yüzlerini? Bu kareyi görmek en çok teyzem için zordu. Çünkü 41 yıldır bu düğünü bekliyordu. Şaka değil. Ancak 41 yaşında evlenebilmişti ve düğün onun için çok önemliydi. Ama benim için çok can sıkıcıydı. Sadece küçük bir parça yalamıştım. Aniden ayağa kalktım, ağzımı silerken masanın ayağına takıldım. Ve sonra sanki her şey ağır çekime alınmıştı. Pasta masadan yere düşüyor, elinde mikrofon, sunum yapan kişi onu yakalamaya çalışıyor. Teyzem ağır çekimde hayır diye haykırıyor. Annem ise Nelson diye bağırıyor ve bam! Pasta ayaklarımın dibinde duruyordu. Etrafta sessizlik vardı. Teyzem bayılmıştı. Amcam onu yakalayamamış ve geliniyle beraber pastanın içine düşmüştü. Ve sonra bir anda curcuna koptu. En azından artık düğün eğlenceli hale geldi. Herkes telaş içinde koşturuyordu. Annemle babam beni konuşmak için dışarı çıkardı. Bu düğünün katıldığım en sıkıcı organizasyon olduğunu söyledim. Babam özür dilememi istedi ama ben bu yaşlı kadının hiç suçu yok mu dedim. Sonuçta bu kadar geç evlenmesi benim suçum değildi ve sırf bütün insanların dikkatini çekmek için bu kadar büyük pasta yapan da oydu. İfadem alaycı olmaktan çok daha fazlasıydı ve babam cezamı daha sonra vereceğini söyledi. Birkaç gün sonra beni ofise çağırdı ve tüm bu yaptığım saçmalıklarla nasıl son vereceğimi bulduğunu söyledi. Evlenmelisin evlat dedi. Ne? Ciddi misin baba? Bu verebilecek en kötü ceza. Senden rica ediyorum. Başka ceza ver diye cevap verdim. Ama babam devam etti. Oh hayır, bu bir ceza değil oğlum. Bu artık olgunlaşmam, akıllanmam ve sonra sorumlu olman için. Bu düşünceyi şimdi kabul etmenin senin için zor olduğunu anlıyorum. Ama inan bana, sana iyi gelecek dedi babam. Bu fikir hakkındaki düşüncelerimi onunla konuşmaya çalıştım. Ama sonra beklenmedik bir şey ekledi. Benim için uygun bir aday bulduğunu söyledi. Bayan Lina Blythe, İngilizce öğretmenin dedi ve ben de ne? Sen? Hayır baba, hayır, o çok büyük. O zamanlar 35 yaşındaydı. Yani teyzemden çok da fazla genç değildi. Babamın hayatımı bu kadar kolay mahvedeceğine inanamadım. Direnmeye çalıştım. Annemle konuştum, grev yaptım, hatta ağladım.
Ama kimse beni dinlemedi. Ve sonra babam reddedersem beni tüm mirasından mahrum edeceğini söyledi. Ve sessizce kabul etmek zorunda kaldım. Ve böylece düğün günüm geldi çattı. Aptal gibi görünüyorduk. Çok fazla misafirim yoktu. Yakın arkadaşlarım, birkaç akraba, hepsi bu. Hayatım böyle hayal etmemiştim. Bayan Blythe ve ben hiç buluşmadık. Onu hiç öpmedim. Hatta el ele bile tutuşmadık. Ona güvenli bir şekilde yaşayacağını, ona asla dokunmayacağımı, ona zarar vermeyeceğim ve birbirimizin kendi hayatımıza yaşayacağımızı söyledim. O da kabul etti. Düğünden sonra eve gittiğimizde babam evliliğimin şerefine bana küçük bir daire verdi. Çalışmıyordum. Bu yüzden Lina'nın kazandıklarıyla geçinecektik. Zaten evli bir adam olduğum için babam artık bana para vermeyecekti. Lina ve ben farklı odalarda uyuduk. İşten sonra eve geldi ve yorgundu. Kanepeye uzandı. Ben ise açtım. Ondan yemek istedim. O da kocasına yemek yapmayan berbat bir eş olduğunu haykırdığımda çok sinirlendi. Çalışmayan ve hiçbir şey yapmayan işe yaramaz bir koca olduğumu haykırdı. Dürüst olmak gerekirse bu özgüvenimi etkiledi. Birdenbire kendimi bir jigola gibi hissettim. O anda sorumluluklarım onunla paylaşmaya karar verdim. O çalıştı ve ben de ev işlerini devraldım. Daha önce hiç temizlik yapmamıştım ve yemek yapmayı bilmiyordum. Ama internet sayesinde hepsini öğrendim. Dürüst olmak gerekirse bu kadar sorumluluk almak benim için çok zordu ama yaptım. Temizliği yaptım, yemek yaptım, bulaşıkları yıkadım. Lina mutlu olmuştu. Hatta beni övdü. 2 aydan fazla bir süre böyle geçti. Az çok ortak bir dil bulduk. Artık bütün okul bize gülmüyordu ya da ben dedikodulara kulak asmayı bıraktım. Emin değilim. Sonra Şükran günü yaklaşıyordu. Lina ailemi ziyaret etmeyi teklif etti. Hindiyi kendim yaptım. Lina turtu yaptı ve gittik. Annem ve babam benden çok memnundular ve hindiye çok şaşırdılar. Ve kimin pişirdiğini öğrendiklerinde annem sandalyeden düştü ve zar zor nefes alabildi. O akşam ailemle çok güzel sohbet ettik. Babamla eşit şartlarla konuştum. İşle ilgili sorular sordum. İşiyle ilgilendim. Lina şerefime bir kadeh kaldırdı. Benim sayemde evde rahatlamaya başladığını ve eskisi gibi olmadığını söyledi. İşten eve döndüğünde artık her şey yerli yerindeydi. Ayrıca çok yetenekli olduğumu söyledi. Bunu içten söylediğini umuyordum. Akşam yemeğinden sonra eve gittik. Evde Lina şarap açtı ve kadehini bana tekrar kaldırdı. Sen çok iyi bir çocuksun. Gelecekte harika bir koca olacaksın. Sanırım her kız seninle mutlu olur dedi. Sözlerini tam olarak anlamadım ve boşanacak mıyız diye sordum. Birden dudağını ısırdı ve buradan bir sorun olduğunu anladım. Lina, ne oldu diye sordum. Ertesi gün babamı görmeye gittim. Sinirliydim ve kafam karışıktı. Bana bütün bunlar ne anlama geliyor? Benimle böyle dalga mı geçiyorsun diye sordum. Ne hakkında konuştuğumu hemen anladı. Saklamadı. Oğlum, anlıyorum. Belki fazla ileri gittim. Ama senin için en iyisini istedim. Şimdi kendine bir bak. Nasıl bir adam oldun dedi. İsyan ettim. Ciddi misin? Ne oldu? Beni öğretmenimle evlendirdin. Bütün okul bize güldü. Baba, bulaşıkları yıkadım ve yemek pişirdim diye bağırdım. Ve sen büyüdün. Gerçek bir erkek oldun. Annene hiç yardım etmediğini mi sanıyorsun? Ne kadar yardım ettim. Evlilik bana birbirimizi önemsemenin, yardım etmenin ve anlamanın sizi gerçek bir erkek yapan olduğunu öğretti.
Ve cebimizde hiç para ve pahalı arabamız yoktu, dedi babam. Sustum. Onun sözlerinde tartışılamayacak bir gerçek vardı. Şimdi bildiğim, yapabildiğim ve yaptığım her şeyi başka bir durumda asla yapamazdım. Birkaç saat sonra tüm öfkemi mantıklı düşünmeye yönlendirdim ve babamla normal şekilde konuştum. Bu adama da yetişkinlik dedi. Genel olarak hayali evliliğim dağıldı ama Lina ve ben arkadaş kaldık. Hayali bir evliliğin hayali boşanmasından <laughs> üzüleceğimi hiç düşünmezdim. Ama gerçekten üzüldüm. Bunca zaman ona bir şekilde alışmıştım ve eve döndüğümde ne yapacağımı bilmiyordum. Bu nedenle evde yapmaya başladığım ilk şey anneme yemek pişirme ve temizlik konusunda yardım etmekti. Annem şok oldu ve sonra sevindi ve hatta ona internetten birkaç tarif öğretmeyi bile başardım. Şimdi düşündüğüm şey şu. Olayların böyle geliştiği için mutluyum. Babam bana faydası olan doğru seçimi yapmış. Yerinde olsan sen nasıl davranırdın? Ve genel olarak kendinizden büyük biriyle yaşar mıydınız? Ve her yaşın aşka boyun eğdiğine inanıyor musunuz? Neden? Fikrinizi videonun altında yorumlara yazın. Videoyu beğendiyseniz beğenip yorum yazın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Öyle bir şey oldu ki ailem beni evden kovdu. Ailem, evim ve param olmadan ortada kaldım. Başlıyorum. Benim adım Julie ve liseden birkaç ay önce mezun oldum. Ailem yani babam, annem ve iki kız kardeşim mezuniyetimden dolayı çok mutluydular ve üniversite seçiminde bana yardımcı olacaklarını söylediler. Babam bana iktisat fakültesine girmemi tavsiye etti. Annem tasarımcı olmamı tavsiye etti ve kız kardeşlerim ablalarının bir tercüman olacağını hayal ediyorlardı. Ben kendim ne olmak istediğimi bilmiyordum. Uzun bir süredir bir dönüm noktasındaydım ve annem artık benden bir bölüm seçmemi istiyordu. Çünkü zaman geçiyor ve sınav yaklaşıyordu. Ailemi dinlemeye ve ciddi bir fakülteye girmeye karar verdim. Sınava hazırlanmaya başladım. Gece gündüz ders çalıştım. Kendime güveniyordum. Sınav günü geldi ve sınav salonuna sessizce girdim ve soru kitapçığını aldım. Sorular bana zor gelmedi ve hızlı bir şekilde her şeyi cevapladım. Sevinçle sınıftan ayrıldım. Birkaç gün geçti ve sınav sonuçları okulun kapısına asıldı. Listede kendi soyadımı arıyordum ama ismimi listede bulamadım. İnanamamıştım. Baştan sona listeye yeniden baktım. Hayır, olamaz. Sınavı kazanamamıştım. Gözyaşlarım yanaklarımdan aşağı süzüldü. Ve ilk düşündüğüm şey aileme ne söyleyeceğimdi. Tam o sırada annemden bir telefon geldi. Tatlım, Marta teyzenle evdeyiz. Sam amcan seni şimdiden kutluyor. Söyle hadi, kaç puan aldın? Bir an bayılacak gibi oldum ve ne cevap vereceğimi bilemedim. Titreyen bir sesle 340 diye fısıldadım. Hattın diğer ucunda annemleri mutlu bir şekilde alkışladıklarını duydum. Halam ve amcam ailemi tebrik ederek 340 puan almanın çok büyük bir başarı olduğunu ve benim harika bir geleceği olan akıllı bir kız olduğumu söylüyorlardı. Üniversiteyi kazanmamama rağmen onlara yalan attığım için çok utandım. Umutsuzluktan bir bankta oturdum ve birkaç saat düşündüm. Ne yapmalı? Diğer üniversitelere başvurmak için çok geçti ve hazırlık için buna zamanım bile yoktu.
Birden aklıma çılgın bir fikir geldi. O kadar deliyi bir an için deliriyorum sandım. Ne düşündüm biliyor musun? Kazanmış gibi yapacağım. Rol icabı üniversiteye gideceğim ama aynı zamanda bir sonraki üniversite sınavına yoğun bir şekilde hazırlanmaya başlayacağım. Ne dersin? Kimse anlamayacak. Ailem çalışıyor. Kız kardeşlerimse kendi işleriyle meşgul. Herkes benim sözüme güvenecek. Bu plan kendimi çok iyi hissettirdi. Çok iyi olmasa da sonuçta bir planım vardı artık. Birkaç saat öncesi başarısızlığımı unutarak eve gittim ve aileye yalan isimli planıma başladım. Başlangıç olarak kitaplar, yeni bir sırt çantası ve birkaç resmi elbise aldım. Akıllıca bir bakışla kahvaltı yapan annemlerin yanından geçtim ve kahvaltı yapmayarak ilk iki derse yetişmem gerektiğini söyledim. Bu role o kadar çok alışmıştım ki bir gün gerçekten üniversiteye gittim ve şaşırdığımı anlayınca utanarak oradan kaçtım. Bu birkaç ay sürdü. Bir keresinde babamın meslektaşı ve ailesi bizi ziyarete geldiler. Masaya oturduk ve akşam yemeği yedik. Babamın arkadaşı nerede ve kimin için çalıştığımı sordu. Hiç düşünmeden dedim ki Thompson Üniversitesi İktisat Fakültesinde okuyorum. Konuklarımız şaşkına döndü. Oo, hangi sınıf? Oğlumuz Eddie de bu fakültede okuyor. Kızardım. F2020 sınıfı. Yanımda oturan Eddie çok şaşırdı ve cevaplayamadığım sorular sormaya başladı. Böyle bir sınıf mı var? Danışmanınız kim? Ne diyeceğimi bilemedim. Şaşkın yüzümden belliydi. Annem bana şüpheyle baktı. Konuklarımız muhtemelen benim derslerimi konuşmaktan sıkılmıştır diyerek olayı şakaya vurup konuyu değiştirdim ve masadan kaçmak için sessizce bekledim. Misafirler hararetli şekilde siyaset tartışmaya başlar başlamaz hemen odama koştum. Kapıyı kapatırken çılgınca ne yapacağımı düşünüyordum. Annem kesin olarak anlamıştı ve babam tuhaf görünüyordu. Birkaç saat geçti ve misafirler gitti. Kapı arkalarından kapanır kapanmaz ailem hemen beni aşağıya çağırdı. İstemeyerek babamın neler olduğuna dair bir açıklama istediği mutfağa doğru gittim. Her şeyin yolunda olduğunu ve kafamın karıştığını söylemeye başlamak üzereydim. Ancak annem sınıfımı ve ilerlememi kontrol etmek için öğrenci numaramı söylememi istedi. Hareketsiz kaldım, başımı eğdim ve ağlamaya başladım. Artık herkes anlamıştı. Kız kardeşlerim fısıldaştılar. Annem öfkeyle gözlerime baktı ve babam kızından böyle bir yalan ve utanç beklemediğini, onlara her şeyi dürüstçe anlatabilecekken çok aşağılık bir yol seçtiğimi söyledi. Annemler uzunca bir süre beni azarladılar ama dayanamadım ve bu konuşmanın bir an önce bitmesini istedim. Yeter, her şeyi anlıyorum. Artık küçük bir kız değilim. Kendi hayatımı kurabilirim. Ama şu azarlamayı bırakın artık. Babam hayal kırıklığına uğradı ve omuzlarını silkerek bir yetişkin olduğum ve her şeyi bildiğim için eşyalarımı toplamam ve doğru olduğunu düşündüğüm şekilde yaşamam gerektiğini söyledi. Beni dışarı mı atıyorsun kendi kızını? Şaşırmıştım. Ailem resmen çıldırdı. Neyse, kendim sizi terk ediyorum. Kırgın bir şekilde odama çıktım. İlk elime geçen şeyleri topladım ve bir taksi çağırdım. Durum berbattı. Aileme yalan attım. Ailem beni çocuk gibi azarladı ve ben de sessiz kalamadım. Evden ayrılırken beni durduracaklarını, ayrılmamamı söylemelerini beklerdim ama kimse ağzını açmadı. Gözlerimde yaşlarla arabaya bindim. Ama nereye gidecektim? Gece hiçbir yere gidemeyeceğimi fark ettiğim için taksiciye üniversitenin adresini verdim. Şoför beni kapıda bıraktı ve bavulumla bir banka yürüdüm. Ağlamaya başladım. Çok incinmiştim. Birden bir kadın yanıma oturdu ve ne olduğunu sordu. Her şeyi anlattım. Aniden onu takip etmemi istedi. Büyük bir kütüphaneye gittik ve kadın isminin Bayan Johnson olduğunu, üniversitede 20 yılı aşkın süredir kütüphanecilik yaptığını Ve böyle bir durumda olduğum için bana yardım edeceğini söyledi. Bir iş bulana kadar odasında kalmamı teklif etti. Çok sevindim. Minnettarlığın bir göstergesi olarak kitapları rafları temizlemeye ve salonda düzeni sağlamaya yardımcı oldum. Böylece birkaç gün geçti ve babam bana yazdı. Eve dönmemi istedi. Ama özür dileyerek reddettim ve üniversiteye girene kadar geri dönmeyeceğimi söyledim. Sınavı geçmek benim için bir prensip haline geldi. Bayan Johnson bana gerekli materyalleri ve ders kitaplarını sağlama konusunda yardım ettiği için çok iyi hazırlandım. Sınav günü geldi ve biliyor musun? Geçtim. İyi bir puan aldım ve burs kazandım. Sonsuz mutluydum. Hemen ailemi aradım ve haberi verdim. Herkes mutluydu. Sadece babam bu sefer de yalan atıp atmadığımı sordu. Genel olarak hikayem mutlu sonla bitti. Daha olgun ve daha bağımsız olmama yardımcı olan tüm bu yaşananlara minnettarım. Artık her zaman doğruyu söyleyeceğime ve yalnız gerçeği söyleyeceğime yemin ettim. Videoyu beğendiyseniz beğenip ve kanalımıza abone olun.